Saatin tiktakları, zamanın taktikleri diyoruz ya efendim. Kum saatini gördük, sırada bir grafiğimiz var ama önce yine hashtagimizi hatırlatayım. Gündeminiz başlığı altında Twitter'da önerilerinizi, yorumlarınızı, öngörülerinizi yazın. Ben de paylaşayım birazdan. Şimdi kalp krizi vakalarında gözle görülür, hissedilir bir artış var. Ama nedense sosyal medya hariç konvansiyonel medyada pek üzerinde konuşulmuyor. Ben bilhassa dikkat çekmek istedim ve bu konuda e, çok net verilere erişemesem dahi bir takım bilgilere ulaştım. Mesela yüzde yirmilik bir artıştan söz ediliyor akademik çevrelerde ve medikal çevrelerde kalp krizi sayısında pandemi sonrasında. Covid on dokuz geçirenlerde görülme sıklığı efendim, bu da yine akademik bir çalışmadan alınan, Kadir biraz şöyle gelelim. Akademik çalışmadan alınan bir e, bilgi. E, normal influenza'da yani grip rahatsızlığına göre Covid geçirenlerde kalp krizi görülme riskinin Ar-Ge araştırma düzeyinde, akademik düzeydeki araştırmaların bize gösterdiği veri o ki yedi kat daha fazla. Bu önemli bir veri çünkü şöyle bir sorun oluyor. Efsane ile gerçek bazen karışıyor. Hakikaten medikal konular da söz konusu olunca Covid on dokuz pandemisinde bunu ziyadesiyle yaşadık. Efsane ile gerçeği medikal manada ayırt etmek zor olabiliyor. Sebep bu kalp krizi artışındaki artık bir yerde medikal güvenlik meselesi haline geliyor, milli güvenlik meselesi gibi. Tabii ki Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda yapacağı daha kapsamlı bir araştırmanın bize vereceği veriler, rakamsal manada datalar ve de e, görüşler, bilgiler önemli. Onları da paylaşırız yeri geldikçe. Çünkü efsane ile gerçek karıştı mı sıkıntı baş gösteriyor. Efsane şu, sebep Covid aşısı deniliyor. Doğru, yanlış. Bunun için hakikaten e, bilimsel bir veri lazım. Covid aşısı yaptıranlardaki kalp krizi riskinin artışla ilgili, böyle bir artışla ilgili bir elimizde veri yok. Böyle bir korelasyon da bize bildirilmiş değil. Ama şu gerçek medikal çevrelerde söyleniyor. Covid'in bizatihi kendisi, yani virüsün kendisi, Covid on dokuz virüsünün kendisi hastalık geçirdikten sonra kalp krizi, az önce söyledim, influenza'da, influenza ile mukayeseli düşünürse yedi kat daha fazla. Obezite zaten e, kalp kriziyle dost diyelim, bir şekilde kalp krizinin E, rahat yerleşebildiği bir e, sorun. Tansiyon keza öyle, sigara vesaire, alkol kullanımı gibi ek faktörler de var. E, burada kalbin fizyolojik, e, biyolojik fonksiyonların ötesinde tabii ki e, genel olarak medikal manada çok ciddi bir araştırma, inceleme yapılması bize bu konuda daha sağlıklı veri sağlayacak. E, genel skalada bir azalma var deniyor. Kalp krizinde, yani yaş itibariyle genel bütün yaş skalaları göz önüne alınırsa kalp krizinin geçmişe oranla Türkiye'de ve dünyada da azaldığı yönünde bilgiler var ama gençler arasında artıyor. yirmi beş ila kırk arası misal. kırktan sonra kırk elli arası, elliden sonra elli altmış arasında kalp krizi vakalarında hatırı sayılır yüzde yirmi seviyesinde ölçülen akademik çevrelerde, medikal çevrelerde yüzde yirmi olarak rakamlandırılan bir artıştan söz ediyoruz. Kaygı verici. Dolayısıyla Covid'in kötü mirası olan E, kalp krizi, bu dönemdeki kalp krizi vakalarındaki artışın e, behemehal diyelim eskilerin deyişiyle hızlıca e, Sağlık Bakanlığı medikal anlamda hakikaten biz sağlıkta bu pandemi sürecinde de e, bu konudaki çok zorlu, e, problemli bir süreci açıkçası alnımızın akıyla geçirdik. Aşılama vesaire bu süreçlerde iyi işledi. Aşı olmayanlar vardı, aşı karşıtları vardı. Bu konuda ideolojikleşenler de var idi. Hala bunu söyleyenler var. Kendilerince haklı gerekçeler olabilir. Aşı olmak istemeyen insan eğer seyahat etmek de seyahat etmek gibi bir zorunluluğu yoksa ona da saygı göstermek lazım ama dediğim gibi aşıyla kalp krizi arasında bir bilimsel korelasyon kurulmuş değil. Fakat Covid sonrasında e, kalp krizi vakalarının arttığını medikal çevreler de, e, akademisyenler de, doktorlar da teslim ediyor, görüyor. Dolayısıyla bir ileri araştırma bize şurada verdiğimiz çerçeveden daha ayrıntılı bir bilgi verecek ve kalp krizi meselesini bir e, ne diyelim ülke satında bir medikal güvenlik meselesi ne çok büyük bir soruna dönüştürmeden engelleyecek. Çünkü e, nüfustan yararlanmak e, kendini geliştirmiş, belli alanlarda başarı sağlamış, belli mesleklerde genç nüfusun, orta yaş nüfusun korunmasını da gerektiriyor. Dolayısıyla bu konuya özellikle dikkat çekmek istedim. Şimdi